Geçen ay birçok restoranın son verdiği serpme kahvaltı uygulaması bir kez daha sosyal medyanın gündemine geldi oturdu. Niçin oturur? Büyük kesim serpme kahvaltının bir israf kaynağı olduğunu söylüyor. O büyük kesimin içerisinde ben de varım. Çünkü yutturuluyor bize. Ya demin de dedi, yani geçen de dediğim gibi köy kahvaltısının içinde bir kere sen şeyi koyuyorsan abi, efendim söyleyeyim, dana nedir onun adı bilmem nesi, jambon koyuyorsan o köy gelir senin kafana çöker. Yani olabilir, Polonya'da bir köy kahvaltısı olmadığına göre bu. Dolayısıyla hani hakikaten de israf atılıyor, gidiliyor vesaire bilmem ne. Konuya başka açıdan yaklaşanlar da var. O durumda ortayı bulmak bizim işimiz. Çıkarttık mikrofonu, uzattık. Nedir tercihiniz diye kardeşim sorduk. Serpilip gitti haberimiz. Maksat bu saatte kahvaltılık bir şey görebilirsin diye.
Türkiye'de de yaklaşık her yıl 8 milyon ton gıda israf ediliyor.
Son günlerin en tartışılan konularından biri serpme kahvaltı. Masaların donatıldığı serpme kahvaltı daha çok göz doyurmaya yönelik bir israf mı yoksa gereklilik mi?
Aç gözlü olmamamız lazım. Masanın her köşesine efendim işte bu ürün Muğla'dan, burası Van'dan, burası Diyarbakır'dan, burası Rize'den geldi, doldurduk. Ne mana ifade eder? Bunu düşünmemiz lazım. Çok düşünmemiz lazım. Çok ciddi bir şekilde bir görgüsüzlük olarak telakki ediyorum. Aynı zamanda tatminsizlik, efendime söyleyeyim gözünün doymaması şeklinde telakki ediyorum bunu.
Yani herkes tabağına yiyebileceği kadar ürün alsa, o şekilde bir konsept olsa bence çok daha güzel olacak.
Yalnızca serpme kahvaltı sonrası çöpe giden ürünlerin yıllık maliyeti dudak uçuklatan cinsten.
Sadece serpme kahvaltı israfı 100 milyar liradan daha fazla bir meblağa tekabül ediyor.
Envai çeşit yiyecekler oluyor. Niye? Kuymağından tut, sucuklu yumurtasından tut, reçel, bal, kaymak, peynir çeşitleri, zeytin çeşitleri olarak bir kişinin yiyebileceği belli. Ama bir serpme kahvaltıyı bir kişinin bitirmesi imkansız. Oradan kalan bütün her şey olduğu gibi çöpe gidiyor mecburen.
Peki bu alışkanlığın önüne nasıl geçilir?
İsrafın önlenmesinin en önemli noktası aile içinden başlayarak her kademede eğitimdir. Toplum önderlerinin, bunlar siyasetçiler olabilir, sanatçılar olabilir, sporcular olabilir, iş adamları olabilir. Dolayısıyla onların da davranışları, yaptıkları hususlar toplumu bir bütün olarak etkiliyor. Çünkü rol model olarak kabul ediyoruz onları. Bize öncülük etmeleri gerekiyor.